Merhabalar, Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli portakallı muffin tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak 3 adet yumurtamızın üzerine 1 su bardağı toz şekerimizi ekleyip şekerler iyice eriyip krema kıvamına gelinceye kadar güzelce çırpıyoruz. Gerekli malzemeler listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ardından 1 su bardağı taze sıkılmış portakal suyu ve yarım su bardağı sıvı yağımızı döküp biraz daha çırpmaya devam ediyoruz. Ve eleyerek üzerine 2,5 su bardağı un, birer paket kabartma tozu ve vanilyamızı ekleyip biraz daha çırpıyoruz. Henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum kısmına yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bu arada abone olmak tamamen ücretsizdir. Ardından margarinle yağlamış olduğumuz muffin kalıplarımızın içine kek hamurumuzdan döküp önceden ısıtılmış 180 derece fırında kontrollü bir şekilde 20-25 dakika pişmeye bırakıyoruz. Ve gördüğünüz gibi portakallı muffinlerimiz hazır. Yapımı oldukça kolay ve portakal aromalı, inanılmaz lezzetli, aynı zamanda yumuşacık ve pamuk gibi oldular. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.